Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İş Bankası mobil uygulamasında Maxi ile nasıl para gönderirim, Maxi nedir onlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, para aktarma menüsüne giriş yaptım. İlk sırada Maxi ile para gönder diyor. Maxi size tavsiyelerde bulunarak hızlıca para gönderme işleminizi sağlamanıza yarıyor. Evet, Maxi ile para gönder diyorum. Giriş yaptım. Para aktar yazmam yeterli. Alt tarafta klavyeyi kullanarak veya mikrofonu kullanarak Maxi ile konuşabilirsiniz. Kime göndermek istiyorsunuz diye soru soruyor bize. Burada alt kısımda da bize tavsiyelerde bulunarak önceden tanımladığımız veya para gönderdiğimiz hesapları görüntülüyoruz burada. Evet, buradan daha önceden gönderdiğiniz kişinin isim soy ismini yazarak karşınıza gördüğünüz gibi kişilerin bilgileri çıkıyor. Bu sayede üzerlerine bastığımız zaman ne kadar göndermek istediğimizi soruyor. Örneğin üç yüz T L göndermek istiyorum. Ve bizi hemen işlem ücretlerinin, işlem türünün ve gerçekleşeceği tarihi gösteriyor. Onayla dediğimiz takdirde hemen hızlıca para gönderebiliriz. İptal diyebiliriz veya açıklamamızı güncelleyebiliriz arkadaşlar. Bu sayede hızlıca para gönderebiliriz. Diğer işlemlere bakalım hemen. Neler yapabiliriz Maxi ile? Evet, kredi hesaplama özelliği mevcut. Kampanyalar, günün özeti. Örneğin günün özeti dersek bugün bizim için bugünün özetini hazırlıyor hemen. Gördüğünüz gibi hesaplarımızın son durumlarına bakıyor. Kredi kartı bilgilerimizi gösteriyor bize. Piyasalardaki bugün hareketlerini inceleyebiliyoruz. Doların, euronun alış satış miktarlarını göstermekte. Bu ve buna benzer birçok işlemi hızlıca karşımıza sunuyor arkadaşlar. Ayın özetini, döviz alış satışının, para transferinin işlemlerinin hızlıca görüntülememizi sağlıyor. Örneğin kredi hesapla dersek de anında kredi için hemen hesaplamaya başlıyor arkadaşlar. Çekmek istediğimiz kredi tutarını hesaplamak istiyorsak, örneğin beş bin T L'lik bir kredi hesaplaması istersek üç ila otuz altı ay arasında vade seçimi yapmamızı istiyor. Örneğin beş ayda ödemek istiyorum.
Gördüğünüz gibi kredi tutarı beş bin T L, vade beş ay, aylık taksit tutarımız, toplam geri ödeme tutarımız gibi birçok özelliği anında karşımıza çıkarıyor. Yeniden hesaplayabilir veya başvur diyerek hemen hızlıca başvurabiliriz. Evet, Maxi bizim için çok yararlı bir uygulama arkadaşlar. İş Bankası'nın geliştirdiği faydalı bir özellik. Bu sayede siz de mikrofonunuzu kullanarak daha da hızlı işlem gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle Maxi uygulamasını inceledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.